Malatya bir derneğe daha kavuştu. Başkanlığını Salih Karademir'in yaptığı, kısa adı MAGİNDER olan dernek basınla tanışma kahvaltısı düzenledi.
Hatta biz şöyle bir, ben başkan olarak ilk gün şöyle,
Malatya Girişimci İş İnsanları Derneği basınla tanışma toplantısı gerçekleştirdi. Hedeflerini anlatmak ve Malatya için yapmak istedikleri hakkında bilgiler paylaşmak amacıyla dernek yönetimi Malatya basınıyla bir araya geldi. Malatya Girişimci İş İnsanları Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Salih Karademir, dernek üyeleri hedeflerinin Malatya'nın iş dünyasını ve ekonomisini güçlendirmek olduğunu söyledi.
biz e, Malatya'da kurduğumuz bu dernek, birincisi şu, en önemli özelliğimiz, biz üst bir S T K'ya, üst bir federasyona bağlı değiliz. Yani Malatya'da kurulduk. Malatya'ya özel bir derneğiz. Hiçbir yere bağlı değiliz. İkinci e, felsefemiz, siyasi bir yapılanmamız yok. Onu söyleyeyim. Buradaki derneğimizin e, cumartesi günü genel kurulumuz yapacak. Genel kuruldan sonra zaten isimlerimizi göreceksiniz inşallah. E, buradaki bu çatı altında birleşen arkadaşlarımızın hepsi, şöyle bir durum var. Burada her kesimden, her değerden arkadaşlarımız var. Yani burası şu partinin, şu siyasetin, ne bileyim şu oluşumun oluşturduğu bir grup değil. Burada herkes e, bir arada, herkes Malatya için söz söyleyecek, herkes Malatya için söz sahibi olacak. Biz buna çok önem veriyoruz. Burası kimsenin arka bahçesi olmayacak. Bunu özellikle belirteyim. Biz Malatya'nın üstünde bir değer. Malatya'ya hizmet eden kim varsa destek vereceğiz.
Ayrıca Karademir, şeker fabrikasının mevcut yerinden taşınıp başka bir yere taşınması için girişimlerde bulunacaklarını ifade etti.
Biz mevcut şeker fabrikasının yeniden başka bir yere yapılan, yapılmasını istiyoruz. Bunun için de burada çünkü çok değerli aileler var. Bunu size belirteyim. Güçlü bir yapıyız. Maddi olarak bir sorunumuz yok. Biz MAGİNDER olarak bu yükün altına girmek istiyoruz. Tabi bunu zaman içinde size açıklayacağız. Şeker fabrikasının yeni bir yere yapılması ve buna Malatya Belediyesi, Malatya Valiliği ve tüm Malatya halkını da içine içine ortak ederek, arz ederek, yani sadece üç beş kişinin eline geçmesini istemiyoruz. Böyle bir ticaret, tabi bunu Malatya'da tartışacağız. Malatya'daki insanlara açacağız, onu söyleyeyim. Yani Malatya'nın hepsi, Malatya halkımız burada işte biliyorsunuz bazı yerlerde devlet bir şey satarken halka arz ediyor. Yeni yapılacak şeker fabrikasına ve buradaki yere Malatya halkını arz ederek, Malatya'ya ortak ederek beraber bu yükün altından kalkmak istiyoruz.
Altın Kayısı Bulvarı üzerinde kurulan dernek genel kurulunu cumartesi günü yapacak ve çalışmalarına başlayacak.